Toplumsal roller nedir? Kadınların toplumsal rolleri nelerdir? Toplumsal roller, toplumun beklentileridir. Toplum, kadınlardan beklentisi olan şeyleri kadınlara dayatır. Kadınlar, toplum tarafından belirlenen kadınlıktan kaynaklanan toplumsal beklentileri karşılamak zorundadır. Kadınların toplumsal rolleri değişmektedir. Önceleri kadınlar, erkeklere göre farklı roller üstlenirdi. Erkekler avcılık yaparken, kadınlar toplayıcılık yapar, yani tarım ve hayvancılıkla uğraşırdı. Kadınlar aynı zamanda bakıcı ve ebe rolünü üstlenirdi. Toplumsal cinsiyet rolleri farklılık gösterir. Günümüzde kadınların toplumsal rolleri değişmiştir. Kadınlar artık tarım ve hayvancılık yapmamaktadır. Kadınlar ev işlerinde ve bakım işlerinde bulunmamaktadır. Kadınlar eğitim, sağlık ve siyasi alanda da erkeklere eşit hakka sahiptir. Kadınlar toplumun tüm alanlarında erkeklere eşit fırsat ve hakka sahip olmalıdır.